Anne, hadi çıkıyoruz.
Tamam, bir şey alıp geliyorum hemen.
Ne o, neyi alıyorsun? Aa, ne yapacaksın onu?
Azra için. Cenk'in anneannesi olarak benim de bir şey takmam lazım değil mi bugün kıza? Yani malum Feride Hanım bugün böyle sandık açma seremonisiyle gözümüzün içine soka soka antika broşu verdi kıza. Bu gerdanlık da bana rahmetli eşimden yadigar neticede.
Anne, biz daha sabah ne konuştuk seninle?
Ay iyi tamam Serap, vurma hemen yüzüme. Ha deyince atamıyorum hemen içimden. Ayrıca ben niye Feride'nin altında ezileyim ki?
Tamam anneciğim, tamam. Ezilme, sen de ver hediyeni. Ama dikkat et, kimsenin gözüne batma. Özellikle Cenk'le konuşana kadar kimsenin dikkatini çekme fazla, tamam?
Ay, tamam Serap, çocuk gibi tembih edip durma. Hadi.
Annem nerede?
Geldim, geldim. Hazır mıyız?
Nereye gidiyoruz?
Evlilik hazırlığındaki genç kızlar nereye gidiyorsa oraya. Kapalı çarşıya.
Ay Feride Hanım, kapalı çarşı mı kaldı? Dünya kadar AVM var. Her şeyi bir arada bulabileceğimiz. Olmadı caddede çok şık dükkanlar var.
Anneanne haklısın ama kapalı çarşının havası bir başka. Yani babaannemle gitmiştik biz daha önce. Ben çok beğenmiştim orayı. Ya Arda'nın sünnetiydi değil mi babaanne?
Evet kızım. Ama Azra kapalı çarşıya gitmek istemiyorsa AVM'ye de gidebiliriz.
Ay, yok yok yani benim için ikisi de olur ama hala değerlerimizi koruyan bir yeri tercih ederim doğrusu.
Siz bilirsiniz. Ben gitmeden o zaman Azra'ya hediyesini vereyim.
Aa, ne hediyesi? Anne sırası mı şimdi?
Şimdi takacağım. Dünürümü kıskandım. Ha.
Ya Zerrin Hanım ne gerek vardı?
Aşk olsun. Güle güle kullan. Çok güzel oldu.
Zerrin Hanım o kolye kocanızdan yadigardı değil mi?
Evet. Azra'nın kısmetiymiş. Bu hediye.
Kıymetli oldu işte.
Zerrin Hanım ama ben şimdi çok mahcup oldum. Gerçekten çok güzelmiş. Manevi değeri de büyükmüş.
Çok da yakıştı. Kalsın üstünde. Kıyafetine de uydu.
Çok teşekkür ederim gerçekten.
Feride Hanım, arabalar hazır.
Efendim Hasan? Tamam. Hadi gidelim o zaman.
Ümran sen nereye?
Gelsin gelsin. O da bizimle bu mutluluğu paylaşsın Zerrin Hanım. Hadi bakalım.
Hadi annem gel.